Ne kuyruğu bu ya? Hayırdır?
Vallahi hocam hizmet yapıyoruz.
İyi, eline sağlık vallahi. Ramazan'da yiyordu bu kuyruk.
Oo Uğur Bey.
Tek fırın olunca böyle oluyor işte ya. Fırını çekeceğim şöyle. Bu ne kuyruğu ya? Ekmek mi? Ben almayacağım bak, kavga çıkartma ha.
Ekmek alma abi.
Çek hocam çek, iyice çek.
Ekmek alırsan bayramda tek fırın herhalde bura değil mi? Nerede fırıncılar hani ya?
Nerede fırıncılar nerede hocam fırıncılar?
Fırıncıyı bulamıyor ya.
Ya fırın, öbür fırıncılar nerede Allah'ını seversen? Şu millete bak hele rezillikler.
Ekmekler çıkıyor. Ramazan'da da
Hepsi kapalı.
Ramazan'da da bayağı bir şey yaptınız, çıkarttınız.
Ramazan'da böyle sıkıntımız yoktu hocam, görüyorsunuz bak.
Değil mi? Onda her yerde.
Bütün fırınlar
Bütün fırınlar kapalı olunca upuzun bir kuyruk oluşmuş.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, şu on iki.
Şöyle. Yetecek mi bu kuyruğa ekmeğiniz? Hamurunuz var mı?
Var, yettiği kadar vereceğiz valla. Bekir Usta da sabahtan beri, bir geceden beri çalışıyor.
Ha, nere? Değil mi bayramda?
Koyma içine, koyma içine koyma.
Bayram boyunca hizmet verdiniz herhalde. Elinize sağlık. Yoksa ekmek bulamıyorduk Tufanbeyli'de ya. Gelene kadar şeydi. Robocop gibi ya. Motosikletçi benden beraber geldin dün gördüm.
Evet abi.
He, beni bir arada kuyrukta burası.